Oscar sinema dünyasının en büyük ve en önemli ödül törenlerinin başında geliyor. Sinema ile biraz fazla haşır neşir olanlar sadece sonuçları öğrenmekle kalmaz, işin iç dünyasını da öğrenmek ister diye düşündük. İşte arkadaş ortamında Oscar hakkında hava atabileceğiniz yararlı bilgiler.
Wow.
Şubat'ın son pazarı, her yıl benim işim çıkıyor, gelemem ben diyen ünlü oyuncu, senarist, yönetmen kim?
And the Oscar goes to Woody Allen. Woody Allen.
Mister Woody Allen.
Yeah, yeah, I mean, I'm right here.
Okay, that, I'm okay.
Yes.
İşte bu Woody Allen. seksen yaşındaki Allen ömrünün yarısından fazlasını sinema sektöründe geçirdi ama yolu hiç Oscar'a düşmedi. Yanlış anlamayın. Yönetmen, senarist ya da oyuncu olarak tam on dokuz adaylığı var. dört tanesinde kazandı. Ama o hiç orada olmadı. Törene gitmedi. Rivayet o ki kazandığı ödülleri de asla almamış. Törenin gerçekleştiği pazar akşamları hep başka bir yere sözü var.
I can't help it.
Anneme Oscar aldığımı söylemeyin. O beni bir Big Band'de klarnetçi sanıyor diyor. Oscar'ı aldım. Kaç saniye konuşabilirim?
This, this Oscar, wow! <laughs> um, this Oscar.
kırk beş. Sadece kırk beş saniye. iki bin on yılından itibaren ödül kazananların konuşması kırk beş saniyeyi geçemez kuralı getirilmiştir. Tören uzun. Filminizi de izledik. Fazla sıkma. Teşekkür et, git diyorlar kibarca. Seni on bir dalda Oscar'a aday gösterdik ama sana kimse oy vermedi canım. Kusura bakma deyip akademinin evine eli boş gönderdiği yönetmen kim?
And the Oscar goes to Steven Spielberg. Am I allowed to say I really wanted this?
Evet yok. Evet, çok iyi filmler çekiyorsun. Evet, filmlerin gişe yapıyor. Evet, sinemanın dahi çocuğusun. Ama bu sefer sana yok diye Spielberg'e o sene kapıyı gösteren akademi Steven'ı çok üzdü. Yönetmen Spielberg, Mor Yıllar filmiyle on bir dalda aday olup eve eli boş gitti. Bu alemde gün geldi, Spielberg bile madara oldu. Ama kaybedişi bile görkemli oldu. on bir dalda aday gösterilip tekini bile alamayan tarihteki tek film dahi bir çocuğa ait. Mor Yıllar ve Steven Spielberg. İtina ile açılan zarfları sadece iki kişi biliyor. Onlar kim?
And the Oscar goes to.
Oscar ödüllerinin yazılı olduğu zarfların içindeki sonucu ödül töreninden önce sadece sayım yapan ve gizlilik yemini eden iki kişi biliyor. Sonuçların tahmin edilmemesi için bütün adayların adının yazılı olduğu zarflar hazırlanıyor ve törenden sonra kazanamayanların zarfları imha ediliyor. Dünyaca ünlü denetim şirketi Pricewaterhouse her yıl Oscar ödüllerinin gizliliğini denetliyor. Peki ya en iyi yabancı film Oscar'ını en çok kazanan ülke hangisi?
The winner is France.
Madame Rosa.
The winner is The Discreet Charm of the Bourgeoisie.
En iyi yabancı film dalında Fransız filmleri bayrağı önde götürüyor. Fransızlar tam otuz iki kez en iyi yabancı film Oscar'ını kucakladılar. Şu üç saat süren kırmızı halı seremonisindeki halı gerçekten kırmızı mı? Hayır. En önemlisi halı aslında kırmızı değil, bordo. Ama flaşlar patlayınca halı kırmızı görünüyor. Los Angeles'ta yıl boyunca güneş parlıyor ama hiç düşündünüz mü Oscar neden öğleden sonra başlıyor? Bunun nedeni en büyük starlar halıya güneşin altınlaşmaya başladığı zaman adımlarını atıyorlar. Ayrıca halıda beauty ışığı var. Bu iki ışık birleşince resmen filtre görevi görmüş oluyor ve oyuncular çok güzel gözüküyor. Artık arkadaşlarınızı sinema sohbetlerinizde bilgilendirebilirsiniz.